Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> Muhterem din kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a hamdü sena edelim. Allahu Zülcelal bu hafta dahi, geçen hafta devam ediyorduk, bu hafta dahi nasip etti. Geldik tekrar dersimize başladık. Allahu Zülcelal bu derslerimizi iyi anlatıp iyi de dinlemeyi nasip eylesin. Onlardan bir şeyler anlamayı, ders dinlemekten maksat da dersi dinledin kardeşim, tamam vakit ayırdın, dinliyorsun. Ne olacak? Ne olacak? İlim öğreneceğiz. İlim öğrendikten sonra amel edeceğiz. Onu yapacağız. Yani ilmi öğrendikten sonra onu uygulayacağız. O zaman işe yarar. Bunu şuna benzetmiştim. Bir adamın başı ağrısa, karnı ağrısa ne yaparız? Biz de diyelim bir aspirin içeriz, bir şey içeriz değil mi? Ama otursak da hep onu tekrarlasak, aspirin, aspirin, aspirin desek, karnımızın ağrısı geçer mi? Eğer karnımızın ağrısı geçecekse geçmez. O zaman ne yapacağız? Onu kullanacağız. Kullanırsak ancak şey olur. Bu ilim de böyle. Okuyor, şey yapacağız, öğreneceğiz, öğreneceğiz. Sonra öğrendikten sonra onu amel edeceğiz. Bu kitabı ben işte 30 sene evvel yine okutuyordum da Hırkayı Şerif Camii'nde. O zaman buranın imamı Hafız Osman da vardı derslerde. Biz öyle okuyorduk. Bir yaşlı amca geldi Rumeli'den. Galiba nereydi? Şimdi Kosova'da kalıyor. Priştine diyorlar galiba o şehir. Oradan geldi bir amca, o da ben de dinleyeceğim dedi. Peki dinle amca, bunlar talebe dedi. Dinleyeceğim dedi, dinledi, dinledi. İşte bir bahse geldik. İlmin ameli gerektirdiğini, yani bir şeyi öğrenince, onu amele dönüştürmek gerektiğini konusunu işliyorduk. Orada geçiyordu. Amca dedi ki, ha dedi, şimdi hatırladı. Babam bize diyordu ki dedi, o Rumeli şivesiyle, babam bize diyordu ki dedi, oğlum okumak okumak yok mu biraz da dokumak diyordu dedi. Yani okuyacaksın, onu bir de dokuyacaksın. Hayatındaki bir işe yarasın. Yani şimdi canınız şeker istiyor. Ya durduğunuz yerde şeker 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 desen şeker ihtiyacı gider mi vücudu? Gitmez. Alırsın bir tane ağzına, yersin. O zaman olur değil mi?
Bu da böyle şimdi. <clears throat> Efendim, buradan geçen hafta bir konu okuyorduk. O da neydi? Bir sahabiden rivayet ediliyor. Diyor ki ben baktım ki insanlar diyor, mescide girdim, mescitte insanlar namaz kılmıyorlar, oturuyorlar, kendi kendilerine konuşuyorlar, fuzuli şeyler konuşuyorlar, lüzumsuz şeyler konuşuyorlar. Hiç ne din var, ne iman var, kitap konuları bunda değil. Ne bileyim patates pazarda kaç para? Ya oğlum kaç para olursa olsun. Ne yapayım yani ben onu? Yani burada pazarda böyledir, yarın öbür tarafta ucuzlar, pahalanır. Ya öbür pazara gidersin daha ucuzlanır. Bunları mescitte konuşmanın alemi yok. Çok önemli. Ha, çözeceksek bir şeyi, ucuzlatacaksan söyle, konuşalım hep beraber. İşte derde derman olsun. Konuş böyle işte. Şimdi bu konuda tabii bizim Türkiye'den olan arkadaşlar camiye girince caminin adabını daha iyi bilirler. Neden? Böyle camide yatma falan gibi yapmazlar. Yatmazlar, uyumazlar. Caiz değil mi? Olur da ihtiyaç anında, zaruret olursa o başka. Ama Arap dünyasından gelen arkadaşlarımız bazen bunu bilmiyorlar. Kendi memleketlerindeki gibi zannediyorlar. Uzanıp uzanıp duruyor, kıbleye karşı ayak uzatıyor, o tarafa bu tarafta. Bazı arkadaşlar da görüyor, kızıyorlar falan, bana da şikayet getiriyorlar. Söylemiyorsun diyorlar. Yani ben söyleyeyim bazı Arap arkadaşlara. İhvannel Arap, İzâ dehaltum ilel mescid فلا تضطجعوا على السجاجيد أو عندما يسجد الناس تجاههم تضطجعون، ولا تفعلوا هكذا، لأن هذا مخالف للأدب، آداب المسجد. نعم، يعني إذا اضطر الإنسان، يحتاج الإنسان أن ينام فيه ينام، ولكن في الركن في أطراف المسجد فلا يضر المصلين. فلهذا أرجو منكم أن لا تفعلوا هذا، وأن تهتموا بهذا، وأن لا تطأوا السجاجيد بدون جورب. وأحيانا إذا لبستم الحذاء، تلبس، تخرجون تخلعون الحذاء فتضعون على الأحجار بالجورب وتدخلون بعد ذلك إلى المسجد، وهذا ليس مناسب. لعلكم مناسب في بلدكم، ولكن هذا غير مناسب في بلدنا. لماذا؟ لأن في بلدنا الأمطار كثيرة يعني التراب يبتل التراب يكون وسخ هذا فلا يجوز، فلا يستحسن الناس فيغضبون يعني من أنفسهم، فلا تفعلوا هذا حتى لا يحصل أي شيء. أرجو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tamam, bunu da söylemiş oldum. Şimdi burada diyor bazı yerlerde, camilerde böyle hatta <laughs> tesbihi beklemeden gidenlere de kızıyorlar bizimkiler. Ya kızmayın diyorum ona. İşi vardır yahut öyle alışmıştır. İnsanın işi varsa, mesela yaşlı bir adamdır, ya abdesti sıkışmışsa bilmem ne, duramaz, gider. Türkiye'den de olsa olur, o da gider. Kızmayın, belki gidip yolda çekecek. Ama sünnetleri terk etmemiz doğru değildir. Sünnetleri de kılalım. Ama o insanlar birbirlerinin halinden de anlamalı. Onlar da onların alimleriyle dün birisiyle beraberdim. Diyor ki onlar işte insanlar bilmiyor diyor. Halbuki kendi memleketimizde böyle değilse bile bir memlekete gittiğimiz zaman onlar mesela toplu yapıyorsak şeyi, tesbihleri toplu çekiyorsa insanlar, bizim de onlara uyup çekmemiz iyi olur diyor. Doğru mu? Nasip olan da budur. Alimler de bunu böyle görmüştür. Şimdi geçen sefer şeyde okuyorduk. Bir yere girdim diyor, bir mescide. Baktım insanlar böyle fuzuli şeylerle konuşuyorlar. Lüzumsuz şeylerle dalmışlar. O sözleri konuşuyorlar. Ben diyor geldim Hazreti Ali Efendimizin yanına girdim. Orada ona bunu haber verdim. Dedim ki ya Ali, insanlar camiye girmişler. Camiler halbuki namaz yeridir. Namaz kılmak için tahsis edilmiş yerlerdir. Burada başka iş yapılmaz. Alışveriş yapılmaz, ticaret yapılmaz. İlim öğrenilir. İlim zaten yani efdalul en-nevafil. Nafile ibadetlerin en üstünü ilimdir. İlimle meşgul oluyorsak, eğer bir şey okunuyorsa, okutuluyorsa, bir şey öğreniliyorsa o bizim için çok önemlidir. Yani nafile ibadet yapmaktan daha önemlidir. Çünkü ilim insanın zihnini açar. İlim insanın ne olduğunu öğretir, kim olduğunu öğretir. Camiye geliyorsa niye geliyor, camiden gidiyorsa niye gidiyor, bunları öğretir. Hazreti Ali'ye böyle söyleyince böyle yapıyorlar. Dedi ki diyor, evekad fealu fekale, evekad fealuha. Ya böyle yapıyorlar mı? Böyle mi yapıyorlar demek ki? Böyle yani lüzumsuz şeylerle mi uğraşıyorlar, konuşuyorlar mescitte? Evet.
Dedi ki kultu naam dedim diyor. Evet böyle yapıyorlar efendim. Kale ema inni semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul ela inneha setekunu fitnetun. Aman dedi diyor Efendimiz bir gün ben duydum peygamberimizden ki Hazreti Ali bu duymaz mı? Peygamberimiz yanında yetişiyor. Damadı, amcasının oğlu. Çocuklardan çocuk yaşta Müslüman olanların ilki. Değil mi? Sonradan Halife-i Resulullah'ın halife dört halifenin dördüncüsü. Bilmez mi? Ve ilim kapısının, efendim ilmin Mehdi şehrinin kapısı. Resulullah'tan duydum ki diyor, bakın dikkat edin, insanlar arasında karışıklıklar olacak. İnsanın dine uymayan işler olacak. Setekûnü fitenun fitnetun. Fitneler çıkacak. Çıkacak. Onlara siz uzak durun. Fitnelerden uzak durun. Bu tembihi Peygamberimiz. Uzak durun. Bu işte camilerdeki hareketlerimiz de böyle. Peki dedim diyor fekultu femel mahracu minha. Ya Ali peki böyle fitnelerden, kötü işlerden, yanlış yollardan kurtulmanın çaresi ne? Yok, çıkış yolu yok mu bunun? Var. O buyurdu ki ya, dedim ki diyor o zaman ya Resulallah dediler diyor. Kale Efendimiz buyurdu ki Kitabullah. Kitabullah. Ha? Tamam. Allah'ın kitabına uymaktır kardeşim. Allah'ın kitabında, Kur'an'da neler diyorsa bize neler öğretiyorsa onları öğrenip yapmak. Müslümanın vazifesi bu. Peygamber, Kur'an gelmiş. Kur'an'ı Peygamberimiz tebliğ etmiş, değil mi? Ne gelmiş? Boşu boşuna mı? Öğreneceğiz ve yapacağız. Ne öğrenmenin başında geleni namazı doğru dürüst kılacağız. Camiye doğru dürüst gireceğiz. Adabını öğreneceğiz. Camiye giriyoruz şimdi. İşte dediğim gibi ondan bundan konuşuyor, şakalaşıyor. Allah Allah. Kardeşim burası eğlence yeri değil ki. Çık git otur bir yere. Orada götür evine. Bir de çay yap, kahve yap. Arkadaşınla konuş. Münasip bir yerde konuş. Konuşulur tabii, insanın bazen ihtiyacı var tabii. Ama bu cami zamanında, namaz zamanında bunu yapma. Ben ne zamandı? 85 miydi ne? Bakanlık, bizi bir Milli Eğitim Bakanlığı üniversite hocasısınız diye bizi görevlendirdi. Benim branşım orada Arap Dili ve Edebiyatı'ydı. Dediler ki Trabzon'da mıydı? Trabzon'daydı.
Arapça hocalarına, İmam Hatip hocalarına Arapça öğretim metotları dersini sen vereceksin. Pekala, gittik birkaç arkadaş oradan. Toplamışlar 150 kadar hocayı. Orada konuşacağız yaz tatillerinde filan. Peki orada, ondan sonra oralardan civardaki illerden birine de gitmem gerekti. Bir asker arkadaşım gelmişti beni ziyarete, ben de gittim onu ziyarete. Şimdi Cuma'yı oralarda kıldım. Cuma namazını o şehirde, ismini söylemeyeyim şimdi. Allah Allah, camiye girdim. Böyle bir alt kata filan girdim herhalde, dedim orası. Hoparlörden geliyor ses. İmam hutbeye çıktı, Cuma'yı kılacağız ya. Ya Kur'an festemi'u lehu. Ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Cami, namaz, Kur'an okunduğu zaman festemi'u lehu. Onu dinleyin. Allah'ın emri böyle. <clears throat> Şimdi ben burada vaaz ederken başka bir şey yapsa olur mu? İlim meclisi bozulur, fesada uğrar, fitne olur. O din, ben ya konuşmayayım? Ya sen konuşma kardeşim. Konuşacaksan çok önemli bir şey. Gel söyle, çok önemli bir şey. Hepimiz dinleyelim, hepimiz öğrenelim. Şimdi hutbe başladı. Başladı, gençtir, ihtiyardır. Hep oturup birbiriyle konuşmaya başladı. Allah Allah. Hutbede biliyorsun hadis-i şerif var. Birine konuştuğu zaman hutbede ona sus bile demeyeceğiz. Peygamberimiz tembih ediyor. Konuşma. Ona deme kardeş. O konuşuyor. Günah ona. Sonra bir zaman namazdan sonra filan olursa tembih edersiniz kardeşim. Bak böyle konuşulmaz. Hutbe Allah'ın emrini anlatıyor. Peygamberimizin sözlerini anlatıyor. Evet, hatip hutbede değil mi? Bir haftalık önemli işleri Müslümanlara hatırlatıyor. Onun için dinlemek farzdır. Hutbeyi. Hatip onu çünkü farzdır. Tembihat var. Allah'ın ayetlerini bildirecek. Başka şeyler, önemli bir iş vardır memlekette mesela. Onu bildirir hatip. Devlet reisinin temsilcisidir burada. Biz bu namaz bu başladı. <laughs> Cemaat hep birbiriyle konuşmaya başladı. O ondan konuşuyor, o ondan konuşuyor. Allah Allah. Şimdi ne yaparsın kardeşim? Sus desen olmaz. Bu ne biçim şey? Ben herhalde alt kat diye şey yaptım. Bak başka yerlerde de öyleymiş. Sonra çıktım dedim ya sizin burada ne kötü adet var. Cuma hutbe okunurken konuşulur mu? Hocam bizim bu adet böyle diyorlar. Tövbe estağfurullah. Ya böyle adet mi olur? Böyle adet mi olur? Bu adetler kötü adetler. Terk edilmesi gereken adetler. Babandan dedenden kalsa da bu terk edilecek. Çünkü Allah'ın emrine aykırı, Allah'ın emrine aykırı şeyler terk edilir. Anamızın babamızın sözünü tutmamız lazım. Lazım da eğer anamızın babamızın sözü Allah'ın emrine aykırıysa onu tutmayacağız.
Ama başka erzuları varsa, Allah'ın emrine uygun ihtiyaçları varsa anamızın babamızın, onlara bakacağız. Hem de biz çok önemli anaya babaya bakmak. Bir gün bir yerde vaaz ediyorum bayramda. Dedim ki aman şey yapın. Annenizi babanızı olanlar varsa gidin ziyaret edin, gönlünü alın, elini öpün. Biri geldi. Namazdan sonra vaazdan. Hocam evet ben anama gidemiyorum, kalbim dargın. Ne? Yok işte o kardeşlerimi tutuyor da onlara daha çok para veriyor da bana vermiyor da. Kardeşim o onun sorumluluğu dedim. Senin sorumluluğun gidip anneciğim selamünaleyküm nasılsın bayramın mübarek olsun. Elini öpmeye, duanı almaya geldim demektir senin vazifen. O onun bakmıyor, kardeşleri arasında iyi, adaleti gözetmiyor. Onun sorumluluğu. O da Allah'a hesap verecek. Değil mi? Sen vermeyeceksin. Senin vazifen annene babana of bile dememek. Hadis-i şerifte buyuruyor ki bir kimsenin anası babası sağ olur da cennete gitmeyi şey etmez, kazanmazsa yazık ona. Yazık ona. Ne yapıyorsun? O sen o ananın babanın efendim ayağının altını öpeceksin. Ananın, babanın değil. <laughs> Efendim bizim bir arkadaş vardı, amcası, babası. Bak diyor, kime bak diyor, annene, annene diyor. Peygamberimiz kim? Kime itaat edeyim ya Resulallah? Annene de diyor. Annene, annene sonra babaya. Babaya da hürmet edilir tabii de. Yani önce anne. Anne çünkü <clears throat> annenin kıymetini bilmek lazım. Çünkü anne onu 9 ay karnında taşıyor. O yediğinden yediriyor ona da, içtiğinden de içiriyor. Onun annenin yediği içtiğiyle besleniyoruz. Değil mi? Öyleyse ona çok ihtiram göstermemiz vaciptir. Yani Allah'ın kitabı bunu emrediyor. Allah'ın Resulü böyle açıklıyor çünkü. Bizim şey etmemiz lazım. Onun için bizim de ona Allah'ın kitabına uymamız lazım. Hasılı mesela ben bilmiyorum siz başka yerlerde görmüşsünüzdür belki. Çok garip geldi bana. Ya hutbe okunurken cemaat konuşur mu? Toptan konuşuyorlar, bir ikisi değil. Ha biz ne yapacağız peki? Bundan ibret alacağız. Ha bizim de şimdi gençlerimizden bazıları mı diyeyim? Efendim duymayanlar mı, bilmeyenler mi bu konuyu ne? Bazıları konuşuyorlar ötede beride. Ya mesela yaşlı da insanlar da konuşuyor. Ya kardeşim cuma başladı mı hutbe? Hı? Susulur artık. Konuşmayacağız, dinleyeceğiz onu. Bitene kadar konuşmayacağız. Hatip yukarı çıktı mı hutbeye? Tamam artık susacağız. Onu dinleyeceğiz. Dinlemekle mükellefiz. Bazıları böyle yapmaya başladılar. Onun için ona dikkat edelim. Camide mesela bir çıkıyor. O arkadaşını görüyor. Sanki böyle kahvede görmüş. Nasılsın, iyi misin? Bağırarak. Yok, bağırmaya gerek yok. Bağırmaya gerek yok.
Ya mesela bir hoca bir yerde görmüş, hocayı görememiş. Oo hocam neredesin bağırıyor. Bağırma oğlum, bağırma. Burası edep yeri. Burada dikkatli olacağız. Ne? Çıkıyor arkadaşım gibi bağırıyor. O kapıdan dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıkarken getiriyor ayakkabısını pat diye atıyor. Yahu yapma kardeşim. Öyle yapma. Mesela şimdi dışarıdan gelenler hele Arap serbest çünkü o memleketlerinde bu ayakkabı vesaire fazla kültür yok. Soğuk değil, bizim gibi karlı yağmurlu memleket değil. Yerine göre serbest oluyor. Çorap marap yan gidiyor öyle. Çoraplı çorapsız gidiyor. Alırsın orada gidiyor ama burada gitmez. Değil mi? Mesela burada sıcak memleketlerde ben Malezya'da iken orada Uluslararası İslam Üniversitesi'nde ders verdim 2 sene. Bir camiye gidiyordum, camiye. Allah, çorapla gidemiyorum. Niye? Sıcak. Yakıyor su. O terlikle gidiyordum. Çünkü herkes öyle. Ve de çorap giyemiyor. Ama burada çorapsız olmaz. Çorapsız olmaz. Hatta ben bazılarına takılıyorum Araplara. Kardeşim bir düzenli elbise giy. Böyle bir şeyle olmaz şimdi. Soğuk bu memleket. Senin vücudun alışır, zarar görür. Zarar görür. Nitekim bazılarına öyle söyledim işte. Hasılı kelam bunlar dikkat edeceğiz. Bunlardan sakınacağız. Camiden çıkarken, camide, namazdan, şeyden çıkarken, camiden çıkarken sanki ne bileyim maçtan çıkar gibi, sinemadan, tiyatrodan çıkar gibi bağıra bağıra çıkmayacağız. Yakışmaz. Ses sabredeceğiz. Çıkaracağız iki adım sonra, iki adım sonra dışarı çıkacağız. Dışarıdan nasıl bağırırsan bağır. Tamam mı? Onun için bunlara dikkat edelim kardeşlerim. Bir de geçen bana söylemiyorsunuz dedi biri. Ya mesela namazda diyor. Şimdi namazda dururken, namazı kılarken bir tekbiri alacağız. İlk tekbir burada vaaz ediyordu bizim Cemal Efendi, Allah rahmet eylesin. Ne zaman tekbir alacağım imama uyarken? İmam Allahu Ekber ra'yı duydunuz mu dedi. Ondan sonra siz Allahu Ekber diyeceksiniz. İmamdan evvel tekbir almayacaksın. İmamdan evvel rüküye gitmeyeceksin. İmamdan evvel rükûdan kalkmayacaksın. Bunlara dikkat edeceğiz. Çünkü imam kendisine uyulsun diye imam oluyor. Ben hocayım efendim olsun. Olmaz. Allame-i Cihan olsan ona tabi olacaksın. Neveytü en esal diye muktediyen ben diyoruz değil mi? İmama uyarak niyet ettim. Onu namazı öyle kılacağım ben. Kendi başına kılıyorsan ne yaparsan yap ama bu böyle. Bunu bileceğiz. Bir de namaz mesela tekbir alırken şöyle böyle değil, böyle <laughs> asker selamı gibi <laughs> değil.
Böyle ellerimiz kıbleye karşı olacak. Müteveccihen ilel kıble. Böyle olacak. Arkası böyle olacak. Kulakların yumuşağına kadar getireceğiz. Böyle tekbir alacağız. Böyle tekbir alacağız. Allah kusurlarımızı affeylesin. Bunlara dikkat edelim. İmamdan evvel rüküye varıp, secdeye varıp kalkmamaya dikkat edeceğiz. Hep imamdan sonra. İmam Allahu Ekber diyecek. İmam da bunlara dikkat edecek. İmam arkadaşlar bazı talebelerim falan şey yapıyor. Acele ediyorlar. Çok hızlı. Yok, çok hızlı kıldırmak doğru değil. Tadili erkan denir buna. Namazın rükünlerinin tam o dürüst bir şekilde, düzenli bir şekilde yapılması gerek. O zaman namaz rahat, hem düşüne düşüne, tedebbür ede ede namaz kılacağız. Hep mesela hep aklımızda namazımız olacak. Başka şeyler hep çok gelir. Hep Allahu Ekber deyince aklımızda dünyada ne var ne yok hepsi aklımıza dolar. <laughs> Öyle olur, tamam mı? Bizim bir hoca vardı, ben diyor aklıma gelmeyen bir şey olunca, bulamadığım, unuttuğum bir şey olunca namaza duruyorum diyordu. Şaka yollu. Namaza duruyorum hepsi geliyordu. Şimdi onun için namazda dikkat edeceğiz, başka şey değil. Mesela ikindi kılıyorum, ben bugün ikindi kılıyorum diye okuduğumuz duaları da bilebildiğimiz kadar manasını düşünerek yıkılmamız lazım. Kafamızı, beynimizi buraya vermemiz lazım. Tamam mı? Bunu söyleyeyim. Şimdi hadisin öyle devamı şey yapıyor da ezan herhalde. Ha, peki, tamam. Peki öyleyse. Oradan şey yapalım. Bunlara riayet edelim. Namazlarda saflara da riayet edelim. Ondan sonra namazda şey vardır. Mümkün olduğu kadar çok terli, çok mesela böyle soğan, sarımsak gibi bir şeyler yediğimiz zaman camiye gelmeyelim. Ağzımız mesela çok sigara içenler oluyor. İçmeseler çok daha iyi olur tabii. Çok daha iyi olur. Sağlık dünyası da, beden sağlığıyla ilgili. Bir de bize ne zararı var dini? Gel, ağız kokulu hale gelince etrafındaki insanlara koku veriyor. Soğan sarımsak yemek de öyle. Helaldir. Yenilebilir ve yenmelidir bazı şeyler gıda doktorları. Ama öyle yiyip hemen millete safa girdiğimiz zaman etrafındaki insanlarımızı, bazı insanlar var. Mesela bir ilaç birisi söylemiş, gaz yağı mı ne sürdü demiş dizine. Onu sürmüşken bir baktım yanımda, Allah Allah, buraya gaz yağı mı döküldü acaba diyorum ya halıya, ne oldu bile? Sonra öğrendim ki ben diyor hocam gaz yağı sürüyorum. <laughs> İyiliğini versin dedim. Ya sürüp de ya biraz vakit geçtikten önce sür. Ona o kokuyla gelme camiye. Koku veren her şey. Yani koku, sana zarar veren zararlı kokulardan kaçınacağız. Hepimiz dikkat edeceğiz bu gibi şeylere. Efendim namazımıza riayet edeceğiz. Birbirini mesela birisi bağırıyor şimdi camiye girdim. Kardeşim geç, geç, şuraya geç. Sen söylemeyeceksin. İmam söyleyecek.
Ben karışmam. Ne? Orada efendim gelmiyor, boş var. Sana ne kardeşim? Kendisi mesul. Bundan kendisi mesul. Kendisi, hepimiz kendi kendimize ne yapacağız? Namazda önümüzde boş yer varken arkada durmayacağız. Boşlukları dolduracağız. Namazı, safları düzgün tutacağız. Düzenli bir şekilde duracağız namaza. Bunlar namazın adab-ı erkanıdır. Bileceğiz. Abdest almayı iyi öğreneceğiz. Abdesti ne gerektirir onu bileceğiz. Guslü ne gerektirir onu bileceğiz. Ben öyle gördüm. 80 yaşında amca, baktım ki bir şey, okuyordum kitap bir yerde. U Karadenizli amca, uyu dedi hoca, öyle mi diyor? Öyledir, ne oldu? Ben dedi öyle bilmiyordum. Nasıl, gel bak ben sana doğrusunu söyleyeyim dedi. Yani insanlar var, görmemiş olabilir, bilmemiş olabilir, duymamış olabilir. Şimdi artık bu devirde bunun mazereti kalmadı. Kitaplarımız var, konuşmalar var. Bunların hepsini dinleyelim. Allah kusurlarımızı affeylesin. Allah Resul-i Ekrem Efendimizin bize öğrettiği gibi namazımızı kılmayı, dinimizi yaşamayı cümlemize nasip eylesin aziz kardeşlerim. Allah cümlemizden razı olsun. Bu Fatih Sultan Hazretlerinden de razı olsun ki bu camiyi yapmış, etrafına medreseleri insanlar dinini öğrensin diye bu caminin etrafına medreseler yapmış. Efendim bak kabri de burada, İstanbul'u fethetmek ona nasip olmuş. Öyle içi temiz bir insanmış ki nice kimseler buraları almak istemişler İstanbul'da, nasip olmamış onlara da. Efendim 21 yaşındayken daha ona nasip olmuş. Babasına nasip olmamış, ona nasip olmuş. Anladınız mı? Sahabilere nasip olmamış, ona nasip olmuş. Büyük bir bahtiyarlıktır. Peygamberimizin müjdesine. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِينِيَّةُ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ müjdesine ermiş. Allah onlara rahmet eylesin. Bu camilerde, bu medreselerde okuyanlara, bu camide namaz kılanlara, vazife yapanlara hepsine rahmet eylesin. Şu cami, şu civarda medfun olan cümle ehli iman için ve siz kardeşlerimin cami, Fatih Camii'nde namaz kılayım diye gelen, böyle bu dersi dinlemeye çalışan kardeşlerimizin de cümle geçmişlerimizin ruhları için, kâfe-i ehli iman ervahı için El Fatihate ma'as salavat.